Herkese merhaba. Bugün hepimizi yakından ilgilendiren, son zamanlarda da sıkça duyduğumuz çok önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Ücretsiz okul yemekleri. Peki bu bir lüks mü yoksa artık ertelenemez bir zorunluluk mu? Gelin bunun neden sadece bir öğün meselesi değil, Türkiye'nin geleceğine yapılmış en kritik yatırımlardan biri olduğunu birlikte görelim. Konunun ne kadar ciddi olduğunu anlamak için gelin önce şu rakama bakalım. Dörtte bir. Evet, yanlış duymadınız. Ankara Tabip Odası'nın verilerine göre bu, Türkiye'de her gün okula aç giden çocukların oranı. Yani her dört çocuktan biri. Düşünsenize, bu her gün yanı başımızdaki sınıflarda sessiz sedasız yaşanan bir kriz demek aslında. Peki bir çocuğun okula aç gitmesi tam olarak ne anlama geliyor? Bu sadece midede bir gurultudan ibaret değil tabii ki. Bu adeta bir domino etkisi yaratan bir dizi zincirleme olumsuzluğun başlangıcı demek. Yetersiz beslenmenin bedeli en başta büyüyen bir çocuğun vücudunda doğrudan kendini gösteriyor. Tıp uzmanlarının da altını çizdiği gibi sürekli bir yorgunluk halinden demir eksikliğine, kansızlığa yani anemiye, sık sık hastalanmaya neden olan zayıf bir bağışıklık sistemine ve hatta diş çürüklerine kadar uzanan çok ciddi sağlık sorunlarından bahsediyoruz. Bunların hepsi bir çocuğun gelişimini temelden sarsan şeyler. Ama işin daha da vahim bir boyutu var çünkü etki sadece fizikle sınırlı kalmıyor. Tekirdağ'da yapılan bir araştırmada öğretmenlerin gözlemleri çok çarpıcı. Açlık, çocuğun derste dikkatini toplayamamasına, öğrenme güçlükleri yaşamasına, hırçınlaşmasına ve hatta utancından sosyal olarak kendini arkadaşlarından geri çekmesine neden oluyor. Sonuç, doğrudan daha düşük bir akademik başarı. Biliyor musunuz, bazen rakamların anlatamadığını tek bir cümle anlatır. İşte bir öğretmenin şu gözlemi, o istatistiklerin arkasındaki insani dramı o kadar net ortaya koyuyor ki, bu sözler o çocukların her gün hissettiği utancı, yoksulluklarını küçücük omuzlarında nasıl saklamaya çalıştıklarını bize gösteriyor.
Peki beslenme tablosu ne diyor? İşte burada TÜİK'in verileri devreye giriyor ve durumun ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Bakın, çocukların yüzde altmış ikisinden fazlası her gününü ekmek, makarna gibi karbonhidratlarla geçiriyor. Ama gelişimleri için asıl kilit olan et, tavuk, balık gibi proteinleri her gün alabilenlerin oranı ne kadar dersiniz? Sadece yüzde on iki nokta yedi. Aradaki bu uçurum aslında sağlıklı bir gelecek için ne kadar büyük bir protein açığı olduğunu bize bangır bangır söylüyor.
Neyse ki bu kadar karamsar bir tablonun karşısında aslında kanıtlanmış, işe yarayan bir çözüm var. Ücretsiz okul yemekleri. Ve bu öyle radikal, yeni bir fikir falan değil. Dünya çapında etkinliği defalarca kanıtlanmış, son derece akılcı bir müdahale.
Okul yemeği programı dediğimiz şey ne aslında? Çok basit. Çocuklara okullarda besleyici yemekler veya atıştırmalıklar sunan bir sistem. Farklı ülkelerde farklı şekillerde uygulanabiliyor belki ama hepsinin ortak ve tek bir amacı var. Hiçbir çocuğun karnı aç bir şekilde ders dinlemek zorunda kalmamasını sağlamak. Bu kadar basit ve net. Ve şunu çok net bir şekilde vurgulamak gerekiyor. Bu bir yardım, bir hayır işi değil. Sayısız araştırma ve dünyadaki örnekler gösteriyor ki bu, geniş kapsamlı faydaları olan, kanıta dayalı akıllı bir politika. Yani eğitim, sağlık ve sosyal eşitlik için atılmış stratejik bir adım. Peki bu programın somut faydaları neler? Gelin şimdi okul yemeklerini neden bir lüks değil de bir zorunluluk olarak görmemiz gerektiğini kanıtlarıyla birlikte tek tek inceleyelim. İşte bu şema, tek bir besleyici öğünün nasıl inanılmaz bir pozitif değişim döngüsü başlattığını çok güzel özetliyor. Her şey daha iyi beslenme ve sağlıkla başlıyor. Bu, doğal olarak okula devamlılığı artırıyor. Okula düzenli gelen ve derslere odaklanabilen bir çocuğun akademik başarısı da tabii ki yükseliyor. Ve nihayetinde bu durum hem sosyal hem de cinsiyet eşitliğine çok daha fazla katkı sağlıyor. Adeta bir domino taşı etkisi yaratıyor.
İşin bir de ekonomik boyutu var ki orası daha da çarpıcı. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki okul yemeklerine yatırdığınız her bir dolara karşılık gelecekteki ekonomik verimlilik ve sağlık harcamalarından yapılan tasarruflar sayesinde üç ila sekiz dolar arasında bir getiri elde ediyorsunuz. Yani kısacası bu sadece sosyal değil, aynı zamanda ekonomik olarak da son derece akıllıca bir yatırım.
İşte bakın, sadece bir tane güvenilir ve sağlıklı öğünün bir çocuğun hayatında yaratabileceği o devasa farkı bu iki tablo özetliyor aslında. Bir tarafta açlığın getirdiği dikkat dağınıklığı, diğer tarafta karnı tok bir zihnin öğrenmeye hazır hali. Bir tarafta sosyal izolasyon, diğer tarafta kendini eşit ve ait hissetme duygusu. Bu, potansiyeli kısıtlanmış bir gelecek ile potansiyelinin kilidi sonuna kadar açılmış bir gelecek arasındaki o net fark demek.
Bütün bunlar bize gösteriyor ki artık bakış açımızı değiştirme zamanı geldi. Ücretsiz okul yemeği basit bir yardım programı değil, her çocuğun temel bir hakkı ve ülkemizin geleceğine yapılmış en akıllıca, en uzun vadeli yatırımlardan biri.
Burada çok ama çok kritik bir nokta var. Tekirdağ'daki araştırmadan gelen şu görüş, meselenin bam telini ortaya koyuyor aslında. Eğer bu program sadece yoksul olarak etiketlenen çocukları hedeflerse bu durum onları damgalayabilir, kendilerini kötü hissetmelerine neden olabilir. Ancak herkesi kapsayan evrensel bir program hem bu ayrımcılığı ortadan kaldırır hem de durumu iyi olup da bilinç yoksulluğu yüzünden kötü beslenen çocuklar da dahil olmak üzere herkesin faydalanmasını sağlar. Mesele sadece mideyi doyurmak değil, ruhu da incitmemek.
Aslında tüm bu anlattıklarımızın özeti bu cümlede saklı. Çocukları beslemek bir masraf değil, ülkenin daha sağlıklı, daha zeki ve daha adil bir geleceğine yapılan bir yatırımdır. Başka bir deyişle bu, ulusumuzun beyin gücüne, yani bilişsel altyapısına yatırım yapmaktır.
Ve son olarak sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Çocuklarımızın potansiyelini sonuna kadar kullanabilmelerini sağlamak, bunu beslemek bir tercih meselesi mi? Yoksa artık göz ardı edemeyeceğimiz bir zorunluluk mu? Bu soruya vereceğimiz cevap nasıl bir gelecek inşa etmek istediğimizi de belirleyecek.